Selamünaleyküm arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Güzel bir pazar sabahından merhaba sizlere. Hayvanlarımızın kapılarını açacağız. Yemlerini vereceğiz. Şu an ben arka tarafa geçtim. Süs tavuklarının oradayım. Buradan başlamış oluruz arkadaşlar. Buyurun videomuza geçelim. Yiyin bakalım, al. Evet arkadaşlar, bunlar yesinler burada. Birazcık da şunun üstüne de bakalım. Şimdi bazıları kavga ediyor, ısırıyorlar onu bunu. Şu tavşanlara da verelim. Sen ne yapıyorsun orada? Tavşanlarla alakalı bir özel video çekeriz arkadaşlar. Bunlarla alakalı söylemek istediğim şeyler var.
Değil mi bakalım? Yiyin. Oğlum verdim ya. Şu arkadaşlar elimi ısırıyor sürekli. <laughs> Beyaz cüce koşun horoz. Bunu sahiplendiriyoruz arkadaşlar. Bak bak bak. Nasıl gidip birbirlerini ısırıyorlar. Abiciğim çık şuradan. Şimdi diğer tarafa gidelim. Evet arkadaşlar. Bugün böyle çiftlikteyiz bak. Bunlar hemen uçarak gelmişler. Ördekler de aynı şekilde bağırıyor. Acıkmışlar. Hepinizi doyuracağım ben şimdi. Hiç merak etmeyin. Şöyle yapalım. Tabii sadece burada bu yemlik yetmediği için arkadaşlar, şurayı da şöyle yemleyelim. Gel kızım, al. Evet, afiyet olsun bakalım.
Herkes sessizliğe büründü. Şu dışarı çıkanlar da yesin bari, neyse. Şuradan atayım şuraya. Evet, hadi bakalım. Oy. Evet, bunları doyurduk arkadaşlar. Şimdi ördekler de bekliyor tabii bir şeyler. Bunları da doyuralım. Bunlara da şuradan atayım. Köpük. Ne haber oğlum? Dur, üstüme atlama. Evet, şimdi arkadaşlar bu diğer ördek ve kazlara ekmek ıslayalım biraz içerisine. Arpa ezmesi falan karıştıralım. Onları da öyle yapalım. Evet arkadaşlar. Bunu buradan ıslayalım ekmekleri. Arkadaşlar böyle komple su basıyoruz. Şöyle ekmekler iyice yumuşasın. Şimdi bunun içine arpa ezmesi dökelim.
10 numara oldu. Şimdi bunu verelim arkadaşlar. Hadi bakayım kızım. Nerede? Buraya gireceğiz şimdi arkadaşlar. Bunlar zaten görüyorsunuz. Şey gibi bekliyorlar. Şöyle bir geniş açalım, daha rahat olur. Şöyle. Böyle ekmekli karışık. Alın bakalım. Heh. Hadi bunlar karnlarını doyursunlar. Bakıyorum. Oğlum burada bir tane tavuk yumurtası var. Tavuk girmiş olma ihtimali yüksek tabi. Bunlar yesin arkadaşlar. Hadi bakalım, size de afiyet. Şimdi bunlar. Şu kahverengi pomponla gidecek arkadaşlar bugün. Onun eşi vardı beyaz, biliyorsunuz, o gitti. Hadi size de afiyet olsun. Kazlar. Ok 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 ok. Ya ben bunu suyla beraber besleyeyim.
Hadi size de afiyet olsun. Burada arkadaşlar mikrofonun azizliğine uğramışım. Görüntü var, ses yok. Çünkü mikrofonumun şarjı bitmiş. O yüzden burada size anlatmak istediklerim çıkmamış. Burada ne yaptık? Burada tavuklarımızın suyuna maden suyu koydum. Bunu da ben Harikalar Diyarı kanalında Turgut kardeşimiz onun videosunda görmüştüm. Ben de denemek istedim. Bugün bu sabah hayvanlarımızı saldığımızda sularını değiştirecektim ben zaten. O yüzden sularını almıştım. Yem yedikten sonra da sularını doldurdum ve içerisine de bir şişe maden suyu döktüm. Burada tabii bu kaba koydum daha rahat içsinler diye. Çünkü diğer suluğu yıkayacaktım. O yüzden arkadaşlar suluğa koymadım. Şimdi burada da şu benim beyaz Türkan horozum var arkadaşlar. O ve şu sultan kırması ve şu beyaz Türkan horozu kesmeyi planlıyorum. Sizce arkadaşlar yapmalı mıyım? Yorumlara yazarsınız. Çünkü bakın şurada yeni yetişen güzel kül rengi bir Türkan'ım var. Daha ayaklı, daha atik, daha genç. Yeni eşlemeye başladı. Onu bırakmayı planlıyorum. Sizce de böyle yapmalı mıyım? Çünkü şu diğer Google horozum var. Ona rahat vermiyor. Bu yüzden bu ikisini kesmeyi planlıyorum. Bakalım afiyet şifa olsun inşallah bunlara da. Evet arkadaşlar, yemlerini verdik, saldık. Hayvanlarımız çok şükür sağlıklılar. Karınlarını doyurdular. Hepsi. Ama yalnız bir tane o hatırlarsanız kel ve tepeli bir horozum vardı, gri. O şu an yok. Annem o hasta falan diyordu. 2 gündür. Yani şu an her yere baktım yani hani bir yerde ölüsü öldü kaldı falan mı diye ama her yere baktım arkadaşlar.
Bulamadım yani. Köpek de orada kedi gördü. Onu salıyor. Her yere baktım, bulamadım. Tekrar bakacağım. Duruma göre artık arkadaşlar. Muhtemelen öldü. Ama nerede? Yani tavukların bulunduğu bir yerde ölüp kalmasın. Yani hastalık yayılır yani. Hayırlısı bakalım. Evet, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.